Evet, bugün tam 5 kilometre yani yürüdük demeyeyim de, yani 5 kilometre yürüdük demeyeyim. Ya yarısını yürüdük, yarısını daha yürüyeceğiz. Öyle diyeyim. Bu arada meyve sepeti nerede?
Meyve sepetimiz. Doğanın bize hasılatları var. O hasılatların içinde elma, armut, erik, ara öğünlerimizi çıkardık.
Evet. Evet.
Göbekleri eriteceğiz. Duru, sporun sana kazandırdığı şeyleri söyler misin?
Yorulmak.
Yorulmak. Güzel. Güzel yorulduk mu Duru?
Evet, hem de bayağı güzel yorulduk.
Bak be. Ne kadar güzel yoruldun. Arkadaşlarına bir söyle bakalım seni.
Terliye terliye.
Terliye terliye.
Annem o kadar hızlı yürüyor, ben arkadan yürüyorum. Sonra müzik gidiyor, bilmem ne oluyor. Keşke bisikletle çıksaydım.
Arkadaşlarına tavsiye ediyor musun hareketliliği?
Hayır. Ama spor yapmak isteyenler ne yapsın?
Yani spor iyidir, hareket iyidir, değil mi?
Evet, hatta arada annem durdu ve şunları yap, bunları yap dedi hareket.
Duru'yu biraz yordum ve çalıştırdım. Şurada
Eve gidince tartıdan bakacağım. Bu arada gönderileri atarım kilomu. Annemin kilosunu da atarım gönderileri. Anne, gönderileri kilolarımızı atacağız, tamam mı?
Ayvayı yedik. Kaç kilo olduğumuz çıkacak ortaya. Şurada bir karınca sürüsü gördüm arkadaşlar. Çok etkilendim. Şu anda size video çekerken gözüm takıldı.
<laughs>
Göstermek istiyorum. Bakın.
Anne, videoyu durdurup ters. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yuvasına ekmek taşıyan, yemek taşıyan çalışkan karıncalar.
Aa!
Bakın karıncalar bile nasıl çalışıyor.
Evet. Hakikaten çok güzeller.
Çok güzeller. Gerçekten doğa ve bize getirdikleri. Şu hareketliliğe bakın arkadaşlar. İnsanda yok bu hareket ya. İnsanoğlu ne kadar tembel. Şunları görünce bak bak bak. Bak küçük şeye bak. Bak bak bak, evine ekmek götürüyor.
Evet ve doğanın bize verdiklerini gönderileri atacağım. Dediğim gibi teker teker de atacağım. Hepsini bütün de atacağım.
Hadi el salla.
De hepsini grup grup da atabilirim.
Kendinize iyi bakın dostlar.
Yani kendi bitecek ki video zaten. Kendi kapanacak 3 dakika sonra.
Öyleymiş. Ben yeni öğreniyorum bu işleri. Bilmiyorum. Kızım bana öğretiyor. Biraz teknolojiyle aram iyi değil.
Benim harika.
O belli.
Hı.